Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sahurda neler yapabiliriz onu paylaşmak istiyorum. Fırında yumurtalı, sucuklu, kaşar peynirli mini pizza ekmekler yapabiliriz. Bu bizim pek vaktimizi almayacaktır. Bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Evde yufkamız varsa mısır unlu mini sigara börekleri yapabiliriz. Bu da hafif bir şey oluyor. Az yağda kızartıyoruz. Yağı az kullandığımız zaman pek zararı olmuyor. Kıymalı pişi, bunu da az yağda kızartıyoruz. Hamurunu da yemekten sonra akşam hazırlarsanız sizi gece zorlamayacaktır. Yumurta kapama yapabiliriz. Bu da çok doyurucu ve tok tutuyor sizi. Deneyebilirsiniz. Yulaflı omlet hem sağlıklı hem çok özel bir omlet. Nefis döndermeler yapabilirsiniz yufkalarınız varsa. Ve ıspanaklı yumurta. Bu da çok sağlıklı bir yumurta oluyor. Evet arkadaşlar, kıymalı içimizi hazırladık. Hamurumuzu açıp içini doldurduk ve kapattık. Az yağlı tavada kızartıp afiyetle yiyoruz pişilerimizi. Gece sahura kalktığımız zaman hamurumuz tabii ki önümüze hazır gelecek. Çünkü yemeği yedikten sonra, akşam iftardan sonra hamurumuzu hazırlıyoruz. Mayalı hamur yapmayı herkes biliyor. Bunları tek tek söylemek istemiyorum. Sizleri fazla uzun tutmak istemiyorum. Kıymalı içimizi de hazırlıyoruz. Soğanlı, baharatlı bir, çok baharat olmasın tabii, midemize zararı dokunmasın, gece ağır gelmesin. Bir de az yağda kızartırsak gerçekten doyurucu bir öğün oluyor. Evet, ne yapıyoruz? Bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Peynir ve yumurtayı çırpıyoruz. Sucukları dilimliyoruz. Kaşar peynirimizi de rendeliyoruz. Sonra ekmeklerimizin üzerine yumurtalı peyniri sürüyoruz. Bu da çok basit, sizi yormayacaktır. Ekmeklerimizin üzerine kesmiş olduğumuz sucukları koyalım. Rendelemiş olduğumuz kaşar peynirleri de ekmeklerin üzerine koyalım. İsteğe göre tabii ekmeğin üzerine çeşitli daha başka şeyler de koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Acılı sevenler üzerine pul biber serpebilir, nane serpebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, biraz sohbet edelim, bilgilerimizi tazeleyelim.
Ey insanlar! Mübarek ayın gölgesi üzerinize düşmüştür. Onda 1000 aydan hayırlı bir gece vardır. Allah onda orucu farz kılmış, gece ibadetinde tavsiye etmiştir. Kim Ramazan ayında nafile bir ibadet yaparsa, diğer aylarda farz bir ibadeti yapmış gibidir. Kim Ramazan ayında farz bir ibadeti yaparsa, diğer aylarda 70 farz ibadeti yapmış gibidir. Bu ay sabır ayıdır. Sabrın karşılığı da cennettir. Yardımlaşma ayıdır ve o ayda müminin rızkı artar. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse bir köle azat etmiş gibi olur ve günahları bağışlanır. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, hepimiz oruçlu iftar ettirecek bir şey bulamıyoruz. Resulullah şöyle buyurdu. Allah bu sevabı oruçluya bir yudum süt içirene, bir hurma yedirene veya biraz su ikram edene de verir. Kim bu dünyada bir oruçluyu doyurursa günahları için bağışlanma olur ve Allah kıyamet günü ona benim havuzumdan su içirir ve bir daha susamaz. Bu ayın evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem kurtuluşudur. Kim emri altındakilerin yükünü o ayda hafifletirse Allah onu cehennemden kurtarır. Her kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa o kimsenin geçmiş günahları affedilir. Evet, gece kalkıyoruz, yumurta kapama yapıyoruz. 3 yumurtayı haşlıyoruz. Haşladıktan sonra tavaya tereyağını koyuyoruz. Yumurtaları soyduktan sonra yarıya kesip tavaya koyuyoruz. Ve üzerine nane, kara pul biber koyuyoruz. Afiyetle yiyoruz. Mutlu, sağlıklı sahurlar diliyorum. Sizlere bahçemden görüntüler göstermek istiyorum. Fidelerim, tohumlarım çıkmaya başladı. İyi seyirler diliyorum. Görmüş olduğunuz pet şişelerde fidelerim var. Bu kısma maydanoz ve dereotumu ektim. Daha 20 gün içerisinde çıkar denmişti. Daha çıkmadılar onlar. Onları da inşallah çıktıkları zaman paylaşmak istiyorum. Evet, buraya bamyalarımızı ektik. Nisan ayı derler, bamya ayı. 23 Nisan'dan sonra diye duymuştum ben. 23 Nisan'dan sonra bamyalarımızı buralara ektik. İnşallah çıkacaklar.
Fasulyelerim de yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Burası fasulyelerin bölümü. Burada da bezelye, bakla, mısır, nohut yukarıya doğru gidiyor. Burada da bamyalarım var. Evde fidelemiş olduğum domates ve biberleri yavaş yavaş bahçeye, toprağa geçiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi fidelerim var. Görmüş olduğunuz fasulyelerim çıkmaya başladı. Evet, bunlar şeker pancarlarım. Evet, bunlar patateslerim. Patateslerin kabuklarından çıkan fidelerim. Evet, burada da soğanlarım var.
Evet, su yaptım ve soğan topluyorum bahçemden.
Görmüş olduğunuz gibi çok güzel çıktılar. Maşallah, nazar değmesin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Ağaç dikmiştik ve hepsi tutmuş maşallah. Ceviz, şeftali, yeni dünya, erik ağaçları dikmiştik. Maşallah çok sevindim. Cevizler de tutmuş, yeşil yaprak çıkartmaya başlamış. Evde de limon ve elma çekirdeğini fideledim. Onlar da çıktılar. Onlara da çok sevindim. İnşallah biraz daha büyüdükten sonra onları da toprakla buluşturmayı düşünüyorum. Sizlerle paylaşacağım tabii ki.
Merhaba arkadaşlar. Çileklerimizi sulamaya çıktık oğlumla. Hem biraz hava alalım dedik. Hem de çiçeklerimiz biraz su alsın dedik. Çileklerimiz.
Soğanları, maydanozu, dereotunu, fasulyeleri, sarımsakları, nohut, mısır. Bunların hepsini sulayacağım. Patates.
Merhaba arkadaşlar, domates fidelerim yavaş yavaş bahçemle buluşmaya başladılar ve gördüğünüz gibi dalları kalınlaşmış toprağa girince. Toprakla birleştikleri zaman gördüğünüz gibi dalları kalınlaştı ve yaprakları daha bir yeşilleşti. Pet şişenin içinde bunlar. Kapaklarını örtüyoruz. Buna da bakalım. Bakın, mutfaktaki fidelerimin inci dallarını biliyorsunuz. Toprağa geçtiği zaman nasıl da canlanmışlar. Yavaş yavaş hepsini toprağa geçireceğiz. Böyle bakın nasıl koyulaştı. Dallarının rengi de koyulaştı.
Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.